Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kırmızı yeşil ışık oyunu oynuyoruz.
YouTuber videosu.
Arkadaşlarım da var da şimdi öleceğiz birazdan. Bak sakin olalım yoksa ölürüz. Korkuyorum. Şuradan da görebiliyorsunuz, bakın yakın.
Ben sanki korkmuyorum. Çok kötü korkutuyor ya.
Korkutuyor da benim bilgisayar gitti kendi kendine, ana öleceğim.
<laughs>
Sakin ol.
Allah belanı vermesin. Kendi al geberdi.
Al işte, al ya, tam
<laughs>
video çekerken öldük ya. Tam video çekerken öldük. Tam video çekiyorduk hem de bak videoda.
Arkamda Batu var galiba.
Videoda nasıl ölürüz? Bir dakika şöyle. Ben
Ay gelme yanıma Fırat. Korkuyorum bak.
tamam. Ya beni nasıl
Ben bundan hemen hemen korkmuyorum aslında bakalım. Çok komik.
var ya, beni görüyor ha. Beni görüyor şu an. Gelme Fırat diyor. Minecim tabii.
Korkmuyorum canım senden.
Ne sesim geliyor mu?
Ananı.
Mineciğime bak ya. Gelme Fırat diyor. Görüyor beni galiba.
Batu beni geçemezsin. Ananı hızlı hızlı.
Küfür etmeyin.
Yeah!
Hayır hayır.
Küfür etmeyin, küfür et.
Kazandım lan.
Abi sakın küfür etmeyin.
Aferin ama nasıl la?
Ben
Lan abi tam videodayken nasıl ölürüm ya?
Ben ya.
Oğlum oğlum çizgi.
Tam dakikası dakikası.
Tam videoda öldüm hem de videoda.
Helal olsun ha.
Bu neyse, video biraz daha eğlendirsin.
Yeah, helal bana. Size dedim ki oyunda iyiyim.
Arkadaşlar aşağıda arkadaşlarımın ID numarası var da neyse.
Bir de kazanmazsam iki de kazan.
Ben de iyiyim iyi olmasına fakat ne yapıyorsun lan? Şerefsiz. Ya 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 ya.
Lan! Lan küfür etmeyin sakın. Video bozulur bak.
Aa dur şey.
Yaparım. Bitirmiş la o adam.
Oğlum birazdan çık vampir köylü oynuyorum. Bu biraz filmi bozuyor ya.
Aha.
Bir tur oynayalım bunu bak. Bir tur oynayalım lütfen.
Ne yapıyorsun acaba?
YouTube'da hep vampir köylü videoları çekiyorum. Biraz da şey çekeyim. Kırmızı yeşil ışık falan.
Oyunu başlatıyorum.
Hadi başlat.
Hehehe.
Neyi? Ya daha başlatma.
Lan Minecim mi dedi lan o?
Lan sesim kapalıymış.
3, 2, 1.
Sakin olalım.
Allah geberdi.
Bu arada bilgisayardan oynuyorum ama. O yüzden daha iyi.
Alfa'nın önündeyim, çok korkuyorum.
Ölmeyeyim. Yalvarıyorum.
Yok ben
Lan kalender bozuğu gördüm, dur.
Eğlenirsem çok pis kafayı yerim. Al işte ya.
Ah! Ah! Şimdi Batu olsaydı bize bir evi yapardı. Lan internet çok kötü ama.
Buradayım ya oğlum, buradayım.
Bana ne?
Oğlum ya. Nasıl ölürüm? Yine videodayken öldüm.
Ağlayacağım ya.
Nasıl ölürüm abi ya?
Ayaklarımın haline bak.
Tam videodaydım, yine videodayım ama yine öldüm. Neyse YouTube'da izlersiniz yine. Hatta ID numara da var aşağıda benim.
Ama zaten kaybettim. Saniyeye yetişemeyeceğim.
Ali İbrahim.
Zaten yetişemeyeceğim zaten.
Kaybetmeye bile gerek yok.
Arkadaşlar biraz sakin olacaklar. <coughs>
Aklını karıştıracağım.
Arkadaşlar kesin Ayfa ölecek. Ayfa 1 numara ama.
<laughs>
Ateş.
Bak ben dedim. Ben dedim.
Yani kendim yürüdüm.
Aklını
Ben dedim işte Ayfa
Oğlum
karıştırdım çünkü.
ölür dedim, öldü.
bu biraz hile yapıyor.
YouTube'da da izlersiniz videoyu nasıl öldüğümü.
Hilesini söyleyeyim mi?
En sonuncuyum.
Hilesi
Ayfa, Ayfa.
bu böyle bir hile. Bu bazen kendisi kaybettiriyor.
Bu benim bak.
Çünkü bunu yemenin imkanı yok.
Arkadaşlar bu benim kalender bozuk oldu.
Oğlum kendi
İlk o öldü ama.
sonra oğlum
Ama ilk ölenler şey oluyor.
geriye 5 saniye bakıyor.
Bak bir daha ölmemem gerekiyor çünkü videodayım.
Saniye 2 saniye sayıyor.
Önüme kim geçti benim?
Oyunu tekrardan başlatıyorum.
Benim önüme kim geçti?
Başlatıyorum.
Onun sayesinde öldüm.
Ben geçtim.
Niye geçiyorsun?
Sana ne?
Ben geçince ölünce nasıl ama? Şimdi önüme
Baksana.
Çok güzel.
geç geç, ben seni göremiyorum ki, bilgisayardan oynuyorum çünkü.
Bak. Ben de oynayabilir miyim?
Korkuyorum, çok uzak mesafe göremiyorum.
Oyna Eylül.
Ben de zorlanıyorum görmekte.
Abi bir daha ölmemem gerekiyor bak. Ayfa öleceksin kesin.
Az biraz susun ya, duymuyoruz. Lan Batu ölmüş yine. Aklıma kimse karıştıramaz.
Bu arada bu 2 numara olan Mine tabii ki. 1 numara da Ayfa. Ay ölecektim.
Çok kötü korkuyorum.
Az kalsın ölecektim.
Batu bak çekil önümden, aklımı karıştırıyorsun ha. Batu!
Ana ölecektim, az kalsın ölecektim bak. Pardon. Bölüyorum aranızı.
Oğlum önüme düzenek kurmuşlar lan.
Pembe git. Oy koşa başlamadım.
Oğlum ya, oğlum ya. Oyun çok zor ama ben bunu hep yapardım kesinlikle, kazanırdım.
Dedim.
Video için kazanacağım şimdi. Videoda kazanmak istiyorum.
Allah.
Oy. Evet.
Kazandık.
Ay az kalsın ölüyordum.
Allah kazanacağım ben.
He he, kazandı kazandı. Kazandı.
Ananı sikeyim.
Benim götünü.
Ne korkmanız gerek var?
Acayip pis durun.
İnternet çok kötü ama bana ne ya? Ben kazandım.
Aa!
Lan duruşuma bak, duruşuma bak. Duruşuma bak.
Of ya, video için
Ya.
Turşu beyinli.
kazanamadım.
Ben kazandım.
Kazan kazan.
Benim birinciliğimi elimden aldı.
Bu benim bu arada videodaki kişilere sesleniyorum. Bu benim kalender bozuk olan beyaz resimli tabii ki.
Çok güzel bir giriş yaptı.
Oğlum Batuhan'ı ses çıkarabiliyorsan ben de kaplan ses çıkarabiliyorum.
Ya yine kazanamadım.
Ha doğru biliyorum. Doğru.
Bu sefer video için kazanacağım ama inşallah duramam.
Am yaparım sen.
Hadi kazan. Hadi oyunu başlatın oğlum
Sus lan.
Oho kimler yapar?
sen.
Gay.
Ne oluyor be?
Oyunu başlatın sen de.
Vay. Vay.
Kazanamadım ya.
Kimin telefon çalıyor?
Kazanamadım.
Alo.
Kazanacağım.
Ne gel arabaya geleceğim.
Ey bu başkasının telefonu.
Lan duymuyoruz ki bir şey.
Önüne geçebilir miyim hepinizi? Arkamdan uzak dur bak Alfa.
Ne? Ne?
Lan Fırat diyor arkadan, babam şimdi konsantrasyonum bozuluyor. Efendim baba.
Lan şimdi yakalayıp nasıl geriye atıyorsun?
Nasıl geleyim oraya? Öleceğim şimdi. Al işte öldüm.
Ananı.
Baba al işte öldüm ya. Konsantrasyonum bozuldu. Güneşin de
<laughs>
Efendim.
Vıy vıy vıy. Vıy vıy vıy.
Ananı
Ben
Aklım karıştı.
sen.
<laughs> Aklım karıştı.
Oğlum senin bu ayağına duruyorsun. Benim bu. Amına ben kazanacaktım ne güzel. Zaten kazanma ihtimalim yok.
geldim arkadaşlar, geldim ya.
Çok uzakmışım.
Videoda babam yüzünden konsantrasyonum bozuldu.
Niye bu hiç durmuyor?
ben
Konsantrasyonum bozuldu.
nereye basacağım?
Konsantrasyonum. Babam arkadan geldi, Fırat dedi eşya getirdim dedi.
Ya şuraya bak. Oraya bas.
Ben dedim konsantrasyonum bozuldu.
Şimdi
Şunun tipine bakın ya.
Kimin tipine?
buraya değil. Aşağı bas.
Zaten kazanma ihtimalim yokmuş.
Deli bir tipi var şunun.
Hadi ya.
Heh, tamam oldu.
Ölürsün inşallah.
Şimdi
Abo.
galiba.
<laughs>
Bak bak konsantrasyonum bozuldu, kaybettim yine ya.
Kullanıyorum da şimdi. Heh, dur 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 dur. Dur. Oldum galiba.
Hiç kimse kazanamadı.
Bak kazanırım inşallah.
Bakayım. Olmadı ya.
Aa, ikinci olmuşum, güzel.
Şimdi Ne
Ayfa
Oğlum giderim.
yapacağım?
neredesin Ayfa? He.
Güzel güzel vampir köylü oynuyor. Bu biraz insan biraz
Zaten
Bir kere daha oynayalım lütfen bak.
sinirini bozuyor.
Bir kere
ben
Bir kere daha.
daha oynayalım. Kaybettim. Videoda kaybetmemem.
Vampir Köylü oynamaya gidelim mi yoksa burada oyunda mı kalmayı gidelim?
Lan gidiyorsanız gidin lan.
Bir kere kazanmam gerekiyor ama konsantrasyonum her şeyde bozuluyor.
Çıtınız çıkmasın.
Ne?
4.
Kusura
Herkesin sesi kapat.
Efendim.
Biz benim sesimiz olsun bu
kenardan geliyor.
İnternet çok kötü çekiyor.
arada.
3, 2, 1 koş.
Beraber gezem yani. Hani.
Vallahi.
Ölürüm.
Böyle.
Ana koşuyor koşuyor.
Oğlum.
Bu biraz şeyden söylüyor biliyor musun?
Öleceksin ama çok koşuyorsun.
Very light.
Bak ben dedim.
Ananı.
Ben dedim. Bu arada vampir köyde ölüleri göremiyorsunuz ya ruhların. Burada görürsünüz. Bak. Abi.